Ben şimdi yine bir şey söyleyeceğim.
Söyleyin.
Söyleyebilir miyim?
Evet.
Ben bıçak, tatlı bıçağı olması gerekiyordu derken revani var menünüzde.
Evet.
İşte bunu böyle kesip yiyecektim ben. Bıçak olacaktı.
Şimdi arkadaş yani
Tatlı bıçağı olacaktı.
Yalnız bakar mısınız bana?
evet.
Ben
Kaşık da olacaktı.
Evet, kaşık var.
Çatal da bıçak da olacaktı.
Şimdi ben açıkçası şimdi bıçak ne kessem acaba buradan? Hangi kemiği?
İşte ben bunu, normalde de misafirliğe de gittiğimde evde de böyle bıçakla kesip yiyorum.
Açıkçası yani şimdi <laughs> ben evde kaşığa bile gerek yok. Alırım çatalla bunu yerim ya da sadece kaşıkla yerim.
İşte ben davet masası ya burası.
Yani anladım ama hayır, anlıyorum sizi. Mesela ana yemeğimde nasıl bıçak varsa çünkü orada uygundu.
Benim ilk hani masaya yorum yaptım ya Kadir Bey.
Evet.
Hı hı.
Bıçak yok dedim burada.
Gelmesini bekliyor muydun tatlıyla yorumundan sonra?
Tabii ki gelmesi gerekirdi ama bana dedi ki sizin de düşündüğünüz gibi revani değil dedi.
Ama ben size yorumunda söyledim.
Dondurmalı deyince ben hani herhalde farklı bir şey yaptı diye düşündüm.
Evet, şöyle söyledim. Orada şunu söyledim.
Bir şey demedim ama eğer ki buysa gerekirdi.
Siz yine yanlış hatırlıyorsunuz. Evet, siz şimdi yine yanlış hatırlıyorsunuz. Orada demedim ki sizin düşündüğünüz gibi bir revani demedim. Sizin düşündüğünüz gibi dövme bir dondurma değil dedim. Çünkü ben burada revani hiçbir zaman bıçakla kesmedim.
Tam o konuda yanlış anladıysam özür dilerim ben ama bu bıçak isterdi işte.
Yok, ben de. Sıkıntı yok. İşte ben bugüne kadar hiçbir revani bıçak...
Ya o kadarını da arama be. Ya çatalla
Evet.
O
ayırıver
Hiçbir şekilde.
zaman yarışmayalım.
yani. Al.
Ve şöyle ben buradan...
Ya tamam gerekeni yapıyorsun zaten ama yani o
Kendi evimizde değiliz ki.
Size şöyle söylüyorum.
kadar da arama yani.
Ben buradaki kaşık çatal imkanlarını kullandım. Kendim getirmedim. Buradakileri kullandım.
Ama şimdi diyor ki kullanmasam sen bana bıçak getirsen bıçakla kessem diye ben de senin hatanı
Yok.
Ha, en azından yorumumu
bulamasam diyor.
En başta masa
dikkate
Hayır.
yorumu
aldığını görmek istiyor.
Alsam da ben büyük bıçak
yaptırıyorlar ya, onun için
Evet.
getirebilirdim.
Evet.
söylüyorum.
Çünkü küçük bıçağımız olmadığı için onu getiremiyorum.
Kan küçük bıçağımız mı yok?
Yıkasaydın ana yemek bıçağını.
Yok, işte o yüzden getiremedim.
Ha, tatlı.
Bu gold takımın serisinde tatlı
Şimdi onu da... Hı hı.
Tatlı bıçağı yok
Yani
bıçağı yok.
diyor.
sen kendi günde seçerken öyle yap.
Yemek takım bıçaklarını, çok özür dilerim. Yemek takım bıçaklarını yıkayıp getiriyorlar, onları kullanıyorlar.
Evet. Hı hı.
Onu getirseydin keşke.
Yani işte o da şimdi yemek bıçağı olduğu için açıkçası çok bir şeyi bilmediğim için evet.
Ama açıklamanı yapardın en azından.
Ha işte hani şimdi bu şekilde yaptım.
Hanımefendi tatlı bıçağım yok, bunu yıkayıp kullanıyoruz.
Çünkü yok, bunun bıçağı olmadığı için ve de açıkçası ben orada sen bu yorumu yaparken sana dondurmadan bahsettim. Çünkü biliyor musunuz bilmiyorum, bazı dondurmalar var.
Tadına baktın mı?
Dövme dondurma diye geçiyor. Böyle onu bıçakla kesersin, böyle kalıp şeklinde kalır. Biz mesela Korkuteli tarafından, Antalya tarafından biz onu Antalya'ya getirirken 200 saatte bile erimez asla. Ona dövme dondurma. Genelde böyle dövme dondurma konur.
Dövme dondurmanın da tanıtımını yaptığımıza göre.
Yaptım. <laughs> Korkuteli.
Fatmacığım nasıl buldun tatlıyı?
Kusura bakma, beğenemedim.
Bu ne?
Yerken ağzıma hamurumsu bir tat geliyor. Dişime hani yapışıyor mu diyeyim artık, takılıyor mu diyeyim. Ben o konuda beğenemedim.
Şimdi <laughs> yani revani unla yapılan, irmikle yapılan bir şey. Ağzına hani anca o gelebilir yani un dediğin, yani hamurumsu bir şey gelmesi lazım.
Yani bir de sanki şerbetinde bir ekşilik var.
Yok.
Bir tık.
Şerbete ben limon bile sıkmadım.
Bilmiyorum, bir ekşilik var ama.
İmkanı yok arkadaşım, imkanı yok.
Hamuru limonlu.
Şerbetine limon bile sıkmadım. İnan tadı hani ekşilik bile gelmiyor yediğin zaman ve sen diyorsun ki hamur tadı geliyor. Şu an bu tam şerbeti çektiği için bakın farkındaysan dağılıyor. Böyle olması gerekiyor.
Şerbeti çok koyu Fatma. Ondan.
Ondan kaynaklı mı?
Olması gerekiyor. Çünkü ben mesela 10 dakika şerbeti kaynatıp koyuyorlar ya, ben onu yapmadım.
Yani
Orijinal rengini sarıya döndürünceye kadar yaptım.
Aynen öyle. Çünkü en az bunu 35 dakika şey var.
Ha, bu mesela senin geyzini yakması lazım şerbetin ve beni şu an yakıyor.
Ha ha.
Bu olması gereken bu.
Yakıyor.
Çok fena yakıyor.
bilmiyorum işte ben de işte
Evet çok ha.
Olması gereken mi?
Olması gereken.
Çok çok ballı.
Şimdi baklavayı ve şerbet tatlıları yediğinizde nasıl bir iki tane yediğinde seni kesiyorsa bu da şerbet tatlı kategorisinde.
Sabah bana şekerli kahveye vermek istemedin. Kız bu beni şeker komasına sokar.
Hayatım o
Çok ballı.
Ha sen şeker hastasıydın değil
ikramdı.
Aha,
mi?
Evet ama o ikram.
çok ballı.
Tamam sen bir tane daha fazla alma kız ağzına.
Evet ama o ikramdı şimdi. O ikramdı, bu tatlı.
Ama bu da çok...
Şerbetini kaça kaç yaptın?
Tatlı olmak. 4'e 4,5 ölçü budur.
Tamam 4'e 4,5 ölçü doğru.
Budur.
Ama bilmiyorum ya kekin ufak
Ama kaynatmasını
Çok
çok
Peki hamur
kay.
bal.
mu Jale abla?
Yok hamur değil.
Değil.
Hamur
Değil.
Yani kıvamında
değil.
Kabul
bir ama çok
Peki
etmiyorum aynen.
bal.
Nilgün Hanım?
Çok tatlı.
Olabilir.
Nilgün Hanımcığım.
Bana da çok tatlı geldi.
Hı hı.
Çok tatlı geldi.
Evet evet.
Yok.
Yani baydı şerbeti.
Yani olması gereken bu.
Aslında olması gereken bu da biz hep şöyle söyleyeyim.
Evet. Alıştığımız için evdeki.
hafiflere.
Biz hafiflere alışmışız ya, bana da çok yoğun geldi şeker.
Çünkü neden biliyor musunuz? Evet pardon sözünüzü kesiyorum. Çünkü biz Kadir Bey'in ben programlarında izliyorum. İzlerken şerbeti kettle'da kaynatıyoruz. Tık 10 dakika suyu koyuyoruz. 10 dakika sonra geri çekiyoruz biz bunu.
Ha evet çoğu öyle yapıyor duru duru.
Ama ben bunu yaklaşık yarım saat kaynattım ve şerbetim sarı rengi aldı. Bakın şu altta akıyor zaten.
Biliyor musun? Belli ama yok.
Bak onun kıvamını
Ve
Hatice Hanım
yapmış olabilirsin. Ona bir
işte
Hayır.
şey demiyorum. Ama çok tatlı diyorum.
ölçü mesela.
anladım.
Evet ama bu işte mesela farklı olabilir.
Herkese normal gelmeyebilir, ağır gelebilir.
Evet ama hani evet ona bakın lütfen.
Ama oluruna da bakmamız gerekiyor tabii ki. Hatice Hanım oluru gibi olmuş mu? Gerçek bir revani.
Tabii şimdi ben dışarıda git lokantada veyahut da şeyde ye böyle yersin.
Evet o önemli olan. Evet çünkü dışarıda bunu yersin.
Kıvam da bu, şerbet de bu. Genizini yakar.
Peki.
Yakacak baklava gibi.
Şerbet budur yani.
Ya dışarıda yediklerimiz yakıyor Allah aşkına. Evde yaptıklarımız yakmıyor ya.
He, ama biz evde yaptıklarımız yakmıyor.
Ama şimdi
Dışarıda yediklerimiz yani malum
Yok. Tamam, o da şey kullanıyor diye.
şöyle bir şey söyleyeceğim.
şerbeti.
Glise ne diyorlar?
Glikoz
Ha, onu
Glikoz kullandıkları.
Ha
kullanılıyor.
kullandığı için.
yani söylemedim onu
Sadece şöyle
Evet.
da.
söylemek istiyorum. Hani işimize gelen tabaklarda burası davet sofrası, işimize gelen şeylerde de evimizde diyor diye cümleler bence kabul etmiyorum ben bunu.
O yakıyor ama bu...
Çünkü neden? Ben bunu pastane usulü yaptım. Olması gereken bu. Yani şerbeti de söylüyorum size.
Orijinal bir revani yapmış.
4'e 4,5 diyorum farkındaysanız.
Tamam o
Sizce bu 4'e 4,5 çok mu? Evinizde nasıl kullanıyorsunuz?
Değil, kaynatma şeklin çok.
Evet ben onu...
Ama Nilgün Hanım dedi ki tepsiye göre de değişir dedi.
tepsiye göre de değişiyor.
İmkan...
Tepsin nedir?
Pardon. Şimdi tepsiye göre değişti yorumu doğru bir yorum değil. Neden? Şimdi ben buna örnek veriyorum 5 litre şerbet döksem. Ben bu şerbetin içinde yüzer. Farkındaysanız bu şerbet olması gerektiği miktarda. Size söylüyorum özellikle Nilgün Hanım. Hani tepsiyle alakalı bir durum değil.
Hı hı, bana söyleyin.
Hani
Tarife göre mi değişiyor, tepsiye göre mi diyorsun?
Tarife göre değişiyor.
tepsi, hayır tepsiye göre değişir dedi.
Yok
Tamam sana göre, tarife göre mi, tepsiye göre mi diyor?
Şerbet tepsiye göre. Tarife göre değişir şerbetin tadı canım.
şimdi malzemeyi küçük bir tepsiye göre kullanırsan şekerini büyük tepsinin ölçüsünü yaparsan o bal olur.
Ama o zaman da tabii o ayrı. O ayrı ama nedir
Tamam, ben de
Ben de onu
biliyor musun?
onu demek istedi.
söylüyorum işte.
Hayır ama benim demek istedim.
Benim demek istediklerim anlaşılmıyor.
Hayır ben anlıyorum ama ben yorumda benim yorum kelimelerimi lütfen tam dinleyin. Ben Diyorum ki eğer sizin söylediğiniz gibi tepsiye göre değişen bir durum olsaydı bunu ben kaldırdığım zaman ya da bu lime lime değil de böyle hamur bir şekilde dağılırdı. Ben bunu buraya kare şekilde getiremezdim demek istiyorum.
Peki, ellerine sağlık. Herkese afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Anlaşılan bu hafta da güzel ve renkli geçecek.
Benim için yük bitti, omzumdaki yükler bitti. Şimdi sıra onlarda. Ben oturacağım, onları yorumlayacağım. Güzel yaparlarsa ona göre vereceğim. Ama kötü yaparlarsa da ben de ona göre onların yaptığı yorumların 1000 katını yaparım.
Emsal Hanım'dan beklentim yüksek değildi. Ben bunu röportajımda da söyledim ama gayet başarılı bir şekilde yaptı. Tebrik ediyorum onu.
Emsal Hanım'ın yapabildiği şeyler de vardı ama olmamış şeyleri de vardı. Yarı yarıya.
Bugün ön yargıma göre Emsal beklentilerimin aslında üstündeydi. Biraz görüntüsüne aldanarak bu kadar performans olmaz diye düşünmüştüm.
Yarın bizi neler bekliyor? Ben de merak ediyorum. Siz de merak ediyorsanız o zaman hep birlikte gidelim. Puanlarımızı verelim. Bakalım yarın bu masada kim yarışacak hep birlikte görelim. Haydi buyurun.
Emsal Hanım, size gerekli yorumlarımı yaptım. Biraz daha anlayışlı olabilirdiniz. Ben olmuşa olmuş, olmamışa olmamış dedim. Ben asla hak yemeyeceğimi en başında söyledim. Emsal Hanım, size puanım 3.
Emsal Hanım, bugün yemeklerinizde beğendiğim de oldu, beğenmediğim de oldu. Bununla alakalı size puanım 3.
Emsal Hanım aslında ön yargılarımı biraz çürüttüm. Beklentilerimin bir tık üstündeydi. Onun için Emsal Hanım'a puanım 3.
Emsal Hanım'ın bugün çorbasına beğendim. Tadı tuzu iyiydi ama nane sektörünü beğenmedim. Ara sıcaklarından bir tek kır pidesini beğendim. Ana yemekten de etini beğendim. Tatlısını beğenemedim. Çok tatlıydı, çok şerbetliydi bana göre. Masa düzeninizi ve emeğinizi düşündüğüm için size puanım 3.
Evet, herkes Emsal Hanım'a puanlarını verdi. Birazdan ben de puanımı vereceğim. Bakalım yarın ev sahibi kim olacak görelim.
Allah'ım.
Hadi bakalım. Nilgün Hanım. <laughs> Bu hızla.
Hayır.
Onu bekliyorsunuz.
Evet.
Yok, beklemiyorum.
Aç bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Yaşındadır ya bunda, kilimcinin kızında Hatice abla.
Ben ama hislerim hep salı günündeydi. Yarın benim günüm. Her şey harika olacak. Allah'ın izniyle her şeyi yapacağım. İşin üstesinden de çıkacağım.
Hadi bakalım yarın bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. Ellerine sağlık Emsal'cığım.
Allah!
Afiyet olsun.
Puanımı veriyorum. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdiden hayırlı uğurlu olsun Hatice Hanımcığım.
<laughs> Sağ olun.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Haftanın ilk gününü çok güzel geçirdik. Açıkçası ben çok eğlendim. Emsal Hanım'ın enerjisi de hızı da çok güzeldi. Onları beğendim. Çorbası gayet lezzetliydi. Kıvamı da tadı tuzu da yerindeydi. Ara sıcak tabağında evet yoğun pirinç olması beni de yordu. Ha böreğin yanında makarna, Ha dolmanın yanında sarma, ikisi de aynıydı. Yani tek tek çeşit olarak yazması bence de saçmaydı. Ayrı içlerini yaptı ama çok da bir şey fark etmedi açıkçası. Ha kulağını böyle tutmuşsun, ha böyle tutmuşsun. Benim için tabaktaki görsel aynıydı. Zaten sarmalar pişmemişti ama dolması lezzetliydi. Ara sıcak tabağındaki kırbidesini beğendim. Gayet yumuşaktı, tuzu tadı da yerindeydi. Haydarisi de güzeldi, onları beğendim. Ana yemeğe gelince mutfakta 50 kere söyledim şu patates püresini ısıtın getirin diye. Sanki duvarlara söylüyorum. Maalesef ki patates püresi de soğuk gelmişti. Ama tuzu yerindeydi, beğendim. Ete gelince bu etler yağsız olduğu için ve programda pişip beklediği için ister istemez çiğnemekte zorluk çekiyoruz. Ama çiğ bir et değildi, gayet pişmişti. Tuz içinde değil üstündeydi, onu da ben keşfettim. Sunumu da güzeldi. Tatlıya gelince evet şerbeti biraz yoğundu ama ben zaten yoğun seviyorum. Revani'nin kıvamı çok güzeldi. Programda uzun zaman sonra ilk defa lezzetli bir revani yedim. Ve son dakika cam tepsinin içinde yoğurt katmasına rağmen ki hiç umudum yoktu, güzel olmuştu. Eline koluna sağlık diyerek puanımı veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.